Kıymetli dostlar, Mustafa abimiz şimdi bizi ikinci ekim yaptığı yere getirdi. Ben dayanamadım ve Mustafa abi neşeden biraz
Nasıl bakacağız?
Yo, şimdi buraya geldik. <coughs> Siz hemen bu işte gözeneklerin tokluğunu bana göstermeye çalışıyorsunuz.
Evet.
Arkadaşlar, Aysa Organik'in gücü işte bu. Gördünüz. Yani yeni diktiğimiz, kaç gün önce diktin sen? 15 gün var mı?
20 gün falan, 20-25 gün oluyor, 20 gün, 20 gün oluyor, 15-20 gün.
Değerli arkadaşlar, sonbahar mevsiminde arkadaşım toprakla buluşturdu. Tabi toprak kireç yapısı yüksek olduğu için biz Leonardit'le beraber dikmesini önerdik. Şimdi bu arkadaşımız bu toprakla Leonardit'i karıştıracak önümüzdeki günlerde. Mutlaka karışması lazım.
Kesinlikle.
Toprakta mükemmel bir kireç var. Değerli arkadaş, işte gördüğünüz gibi yani inanılmayacak bir şekilde yeni dikmemize rağmen, çünkü yeni dikerken bir tekniği kendilerine tavsiye ettim. Onun için bu çekimi yapıyorum sizinle, bu çalışmalarımızı tanıştırıyoruz. Bir Leonardit'imizi bu toprağa masaj edecek Leonardit'i toprakla karıştıracaksınız. İkinci özellik bizim Aysa iki tane sıvı ürünümüz var. Bu iki sıvı ürünü müşterek karıştırarak eğer 15-20 dakika, 10 dakika toprakla buluşturmadan önce bir losyona yatırırsanız bizim köklerimiz hızlı bir şekilde çalışma yapacak. İşte canlı örneği burada arkadaşlar. Ben bir şey demiyorum. Mustafa Bey diyecek. Mustafa Bey, ne gözlemlediniz? Şimdi az önce bir çekim yaptık.
Evet.
O 10 gün 15 gün sonra ne gözlemlediniz? Böyle bir uyanışmayı bekler miydiniz?
Beklemiyorduk işin gerçeği, hani önümüzde kış olması sebebiyle ama şimdi fideleri biz gezdiğimizde birçok fidemizde, diktiğimiz fidelerde bu şekil patlamaların olduğunu, bu şekil yeşermelerin olduğunu gözlemliyoruz. İçerisindeyiz. Sizin tavsiyeleriniz doğrultusunda biz çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Peki.
İnşallah bu görmüş olduğunuz iki tane bahçeyi en kısa sürede verime getireceğiz inşallah.
Değerli arkadaşlar, çiftçimizden böyle güzel, somut sözleri duymak bizleri son derece daha da çalışmalarımıza hız kazandırtmakta. Sizin bu havayı da sizlerin de teneffüs etmesini ben canı gönülden istediğim için Şu anda yağmur başladı. Gezi esnasında yeni başladı yağmurumuz. Bazı arkadaşlarımız diyor ki abi diyor niye diyor eldiven? Eldiven giymeye fırsat var mıydı?
Yoktu.
<laughs> Yoktu. Efendim önlük giymeye fırsat var mıydı?
Böyle bir şey yoktu.
Yoktu. Çizme giymeye fırsat var mıydı? Yoktu.
Hiçbir şey yok. Bahçede yakalandı.
Abimiz dedi ki gel dedi bahçeyi bir gör dedi. Biz ne yapacağız? Ben ayakkabıyı da feda ederim. Efendim eldiveni de feda ederim. Önlüğü de feda ederim. Yeter ki böyle çalışkan, girişimci arkadaşımız olsun. Atıl duran şu arazimizi yatırıma dönüştürmüş. Ama toprağımızda çok ileri seviyede kalsit var. Evet arkadaşım şu karşı tarafı da çekersen görüyorsun kireç taşı var. Yani kireç yüksek değerli arkadaşlar. Ne olacak bu arkadaşımız? Bizim çalışmalarımızı, önerilerimizi eğer uygularsa Mustafa Bey, ben size yıl vermeyeceğim ama öyle ümit ediyorum ki 8 yılda verime geçirecek olduğunuz bahçeyi 5 yıla indirebilirim. 4 söz vermeyeyim. O sizin elinizde.
Evet.
Benim losyonu da 15'er gün arayla kullanırsan, şimdi bir sefer daha kullan.
Evet, kullanacağız.
Kış işte 12. ayın biri şu anda. Bir sefer daha kullan. Ama cemreler düşmeye başladığı zaman Mustafa Bey, cemre düşmeye başladığı zaman toprağa mutlaka ve mutlaka 15'er 20'şer gün aralıklarla bizim losyonu kullan. Sıvımızı kullan. Kökü hızlı geliştirsin. Artı toprakta mevcut olan, şu anda sizin toprağınızda mükemmel bir kireç var. Bu kireci kırsın. Kök gelişimine hız versin. Ayrıca bunu da karıştıralım. Toprağı yumuşatsın.
Karıştırma fırsatımız olmadı henüz.
Gevşesin. Tamam. Olacak. Olacak.
İnşallah.
Bir de sizden ricam ne? Hocam.
Evet.
Bir de sizden ricam ne biliyor musun? Bu uçları yüksek bırakmışsın. Bu uçları topraktan 25 santim. Tamam mı? Şuradan kesmenizi istiyorum.
Evet, bir karış gibi.
Neden? Değerli arkadaşlar, buradan sürgün gözeneklerden yeni sürgünler patlak verdiği zaman hızlı büyüsün. Evet arkadaşımız biraz tasarrufa gideyim, yani güçlü olsun ama şimdi şu aradaki mesafe arkadaşlar, bu aradaki mesafe bu yeni dikildiği için köklenmedeki enerjiyi emecektir. Bu nedenle biraz sürgünlerimiz zayıf gidecek ama dipten 25 santim yukarıdan keserseniz hocam buradan çıkan sürgün uçları hızlı gidecek.
Az değil.
Tamam mı sevgili abim? Hadi hepimize hayırlı olsun.
İnşallah. Hayırlı olsun.
Benim yapacak olduğum bu. Diyecek